Arkadaşlar gizemli bir şey bulduk. Gelin de gezecek. Hayır. O ne ya?
Evet, dikkatli yürü. Mavi gizemli yerine geri geldi. Heh. Evet, önüne bak. Evet, tam denizin kenarında bir yer bulduk.
Tatilin içinde
Evet.
Tatilimizden eve geldik.
Acaba burası neymiş?
Tatile geldik arkadaşlar.
Tatile mi?
Evet. Tatilimizin Luna Parkı'na geldiydik.
Vay, çok güzel bir yer.
Evime geldik. Evimi size göstereyim mi? Arkadaşlar burada. Burada gelmeye bir şey olmuyor. Bir şey olmaz. Olmaz. Oh. Baba gel şuraya be. Sen de bir şey anlatacağım.
Tabii. Ay, ne buldu bu kız?
Yani hoş. Sesler.
Vay, çok güzel.
Arkadaşlar
Herhalde biz bir otelin beach'ini bulduk.
Arkadaşlar.
Havuz da var.
Baba ama ki orada çocuklar
Hmm.
Ayağını sokmak ister misin?
Hayır, çok kirli duruyor.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Göster.
Gel arkadaşlar.
Girelim.
Şimdi tam şurada köşe.
Hı.
Ya da şuraya bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Hı.
Şimdi şuraya gideceğim. Şuraya gideceğim.
Tamam, gir. Bakalım Mavi buraya çıkabilecek mi?
Şuraya gideceğim. Ya.
Evet. Çıktı.
Arkadaşlar siz de gidin.
Mavi herkesi çağırıyor buraya.
Otelin evi içini göstereyim mi?
Burası hangi şehir?
Otel şehri.
Otel şehri. Hangi şehirdeyiz? Antalya mı?
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar işime bakın. Şu şu.
Buranın adı Melisa'ymış. Hepsinin adı farklı farklı. Localar. <laughs> Evet. Yardım edeyim mi?
Hayır, hayır yardım etme.
Hı, tamam, iyi. Tek başınayım. Mavi, bir de şuraları gezdir bakalım. Orada ne varmış? Bar varmış herhalde orada.
Hayır o zaman değil. Orası bir yemek yeri.
Ha, yemek yeri.
Size göstereyim hayvanlar var.
Evet. Hı.
Arkadaşlar bakın ne salon.
Evet. Çok güzel bir yer burası.
Arkadaşlar size
Hmm.
ben arkadaşlar
Ah, mavi bir tane kayık buldu.
bir tane bir şey.
Hı. Kayığa mucur dolduruyor.
Arkadaşlar bakın nasıl bir taş buldum.
Sanırım burası da bir sahneymiş. Tabii burada sahne var.
Tane.
Burada müzikler çalıyormuş zamanında. İnsan oynuyormuş.
İçine gireceğim.
Burada da ışıkları yönlendiren, müziği yönlendiren D J kabini var sanırım.
İçine, içine gireceğim. İçine gireceğim.
Evet, mavi içine girecekmiş. Hemen yardım edelim. Hoppa! Evet, dikkatli ol.
Arkadaşlar şuraya giderseniz onun içine gidiyorsunuz.
Ha, anladım. Bu tahtalar çürümüş biraz. Eğer buraya basarsanız kırılıp içine düşebilirsiniz diyor mavi.
Arkadaşlar şu kulübeyi gördünüz mü şu içini?
Evet evet, kulübeyi gördük. Kulübeyi gösterdik.
Evimizi göstereyim mi?
Göster.
Şu an orada başka bir şeyler var. Luna Park'tan geldik yine. Luna Park'tan geldik yine.
Hmm.
O yüzden evimizin göstereyim mi?
Göster.
Ormanı var. Bana bir taş verir misin?
Taş.
Çok.
Ay.
Çok ver.
Buyurun. Taşlar atıyor. <laughs> Tohum mu ekiyorsun kız?
Ha, vereceğim.
<laughs>
Baba bunun içine at.
Açılmaz açılmaz. Ha, açacaksın.
<laughs> Baba onu birinin içine de atacağım.
Tamam, dikkatli bir şekilde git.
Korkuyorum.
Korkma.
Bir.
Evet.
Orası kırıldı mı? Sağlam mı?
Hı hı. Sağlam. Bas. Evet. Görev tamam. Hı hı. Hadi gel diğer yerleri gezdir bize.
Hayır, evi göstereceğim size arkadaşlar.
Hı. Tut bakalım beni. Hoppa.
Evin içini göstereceğim ya.
Hı.
Arkadaşlar size kumar göstereyim.
Hop. Kumar.
Hmm. Burası bir tahta.
Oyna. Burada müzik çalıyor. Dururururu.
Arkadaşlar korkuyorum da.
Mavi bir de bizi şeye götürsene. Bir tünel gibi bir yer varmış burada. Tünele götürsene.
Götüreyim.
Tamam.
Şimdi ben, ben şurada.
Hı hı. Tamam, dikkatli bir şekilde götür bizi.
Tamam, dikkat şekilde götürüyor. Burası denge.
Tamam.
Şimdi dengeye gidiyoruz. Ama bakın kilitli mi değil mi diye bakın.
Hı.
Bakalım. Ama ben bir şey oynayacağım. Arkadaşlar ben bir şey buldum.
Evet, ne buldun? Ha, bizi oraya mı götür? Tünele mi götürüyorsun bizi?
Bakın arkadaşlar.
Bir kulübe daha. Havlu değişim kulübesi.
Bak.
Vay.
Dedemin ağacına benziyor.
Dedenin ağacına mı benziyor? Çam ağacı.
Arkadaşlar bak ne buldum arkadaşlar.
Yine bir yer bulduk.
Evet.
Aa, oyun yerleri. Mini golf sahası.
Ama yerlerde bir şey var.
Evet.
Size göstereyim yerlerde bir şey. Ama öncesi ben göstereyim.
Aslında bir golf takımı alıp burada oynanabilir.
Şuraya bakın.
Evet. Toplar bu deliğe geliyor. Zorlu. Buradan topa vuruyor.
Bakın.
Eve giriyor. Buradan çıkıyor.
Bakma bakma.
Evet.
Bak gel.
Hı.
Bak küçük küçük elma.
Küçük elma mı?
Bakın arkadaşlar. Üstünde ne bulmuşum? İşte. Şunu da alayım.
Wow. Bizi tünele götürecektin.
Ay. Götüreyim.
Patlıyor mu? Hadi gel tünele götür bizi.
Tamam. Arkadaşlar burada ne var? <laughs> Arkadaşlar şuraya göstereyim. Bakın arkadaşlar.
Hmm. Bir sürü parkur var. Tek tek geçiyorsun.
Arkadaşlar işte yakınına geldik.
Evet, bayağı da varmış.
Şuradan geçeceğiz zamanım. Arkadaşlar geçişlere bakın.
Ha, gizli tünel burası mı?
Evet.
Dur bakalım. Ama beraber inelim. Elinden tutayım, gel.
Şuraya bakacaksın şimdi. Ha.
Wow.
Bakın orada Luna Park var.
Bence burası ana binaya geçiş yeri, yolun altından.
Şey.
Çünkü çevre yolu geçiyor buradan.
Oo, çok kayıyor. Sesimiz yankı yapıyor.
Ay.
Mavi.
Mavi.
Hı. Hadi şimdi yavaş yavaş dikkatli bir şekilde çıkalım. Çok kayıyor burası. Hı.
Ha?
Şimdi arkadaşlar yerdeki şeyler ıslanınca çok feci kayıyor. Sanki bir sürü misketin üstünde kayıyormuşsun gibi.
Arkadaşlar şuraya tırmanıyoruz. Kesme göstereyim arkadaşlar.
Hı.
Bunlar kedi için.
Hı.
Bu kedi. Şuradan tırmanıp şuraya gidiyor.
Evet, buradan düz yürüyelim.
Anneme bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ay, telefonu götürecektim ama.
Gelsene, bir de burada bir şey vardı, ona bakalım.
Ay buradan gitmeyeceğim. Ay.
Burası da minik bir bar.
Hadi gene aynı şeyi yapalım.
Tamam. O zaman.
Ben gelmiş.
Tamam. Bir dakika.
Ben olacakmışım. Ben olacakmışım, sen gelmiş.